Tehdit ve tehlikeli durumla mücadele eder konumda olursa olsun, bu ülke ve bu millet hayatını ve hukukunu koruma kararlılığını her zaman ve zeminde devam ettirecektir.
Haydar Akar'ın soru önergesine İçişleri Bakanlığı'ndan cevap geldi. CHP Kocaeli Milletvekiline sınır birlikleri hakkında bilgi veren İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, sınır birliklerinde kullanılmak üzere yeni nesil termal kamera ve uzak mesafe dürbünlerin tedariğiyle ilgili faaliyetlere devam edilmektedir. Bu çerçevede 2012 yılının ilk 7 ayında 1243 etkinlikle 260.463 genç ve öğrenciye ulaşılmıştır. 81 il valiliğimizin bünyesinde İl Uyuşturucu Koordinasyon Kurulları kurularak vatandaşlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla alınacak tedbirler yerel düzeyde belirlenerek uygulanmaya başlamıştır açıklamasında bulundu.
Bu ülkenin sınırlarının korunması, diğer taraftan bu ülke topraklarında hukukun, adaletin ve emniyetin tesisi için her kurum, her kuruluş ve o kurum ve kuruluşların mensubu görevini yapmaya devam eder.